Aha Allahsız tıtı arkadaşı isteği atmış bana. Ne diyorsun? <laughs> Açalım grubu gelsin bakayım gelmek istiyor mu? Dur gruba davet etti. Seni de ettim davet. O zaman ben o ne diyeyim? Gelsin bakayım anlasın derdi neymiş. Efendim kardeşim buyur.
Aç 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 vs aç vs aç.
Açayım hemen. Kurmalı oynuyoruz. 2 ve 2.
Tamam.
Tamam gel.
Savunucular da olalım. Hangi harita? Var mı istek?
Tamam başla başla.
Aç işte direkt.
Hangisi var mı senin istediğin? Ben Sage alacağım. Sen ne istiyorsan onu al. Hileli vs. Entry falan böyle kör etmeli bir şey de alabilirsin. Smoke da olabilir. Olur, olur, olur. O zaman ben bunu alayım.
Evet, savaş nerede?
Köre kör hadi bakayım. Bunlar şimdi haberi yoktur değil mi lan? Yeni başlamışlar ya. Bunlar konuşur amına koyayım. <laughs> Dur dur bir şey yazma. Biz savunmadayız.
Hadi canlanın bakalım. Bugünün işi yarına kal. Bir yardımcı olun hadi.
Teçhizat lazım.
Bir yardımcı olun hadi.
İkimiz aynı yerde duralım. Tamam mı?
O zaman B ciddi oynuyoruz. Tamam o zaman ciddi oynuyoruz kanka. Bokunu çıkartmadan ciddi oynuyoruz.
Aha. Ananı sikeyim. Sıçtı. Ne dedi? B mi gidiyoruz dedi. Bokunu çıkarmadan gidiyoruz mu? Ya Yusuf senin. Şimdi değil kardeşim ya dur. Bunlar korkudan şifle geliyorlar amına koyayım. Yoruyla jet almışlar. Dön dön.
Spike yerleştirildi.
Orospu çocukları.
A'da biri var. Yakar.
Bir düşman kaldı.
Yeter.
Aha sıçtı.
Bana
Ya sikerler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede? Hadi siktirsin gitsin şimdi. <laughs> Çaktırma çaktırma. <laughs> Hah bak şöyle. <laughs>
Sakın dağılmayın. Böyle devam ediyoruz, bitirip çıkıyoruz.
Can aldım. Yarı kalkan. Spectre çek. Atayım. Kronomi var. Siktir et, oyna oyna. Güzel güzel. İyi gidiyorsun. Lan. Açma oğlum, şeye basma amına koyayım.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
V'ye basma. Şimdi nasıl yapıyoruz? Aynen. Var mı? Mid'den girerim.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Tamam. Pompalı ha. Orospu çocuğu. Siktim onu.
Spike yerleştirildi.
Şahin uçtu. Kör oldu. Av vakti.
Orospu pompalı olduğunu unuttum ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur şimdi sikeceğim onu.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor?
Pompalı ha. Pompalı. Gel. Pompalıya pompalı kardeşim. Gel pompalıya pompalı. Aynen. Hatta bir dakika ya. Spectre Ares çekeceğim amına koyayım. Hadi bakalım. Kalkan alacağım. Bunlar Odin çeker amına koyayım savunmada. Geliyorum bekle. Pus bekle geliyorum. <laughs> Kıvılcım da amına koyayım. Canın azalırsa geri kaç.
Bir düşman kaldı.
Helal. O zaten mal.
Spike yerleştirildi.
Bekle.
Av vakti. İzci yok edildi.
Bekle kör atacağım.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Hadi siktirsin gitsin şimdi amına koyayım çocuğu.
Yok lan bunlar akıllanmış çıkmışlar gruptan galiba. Abi Kıvılcım.
Tertemiz.
<laughs> Abi Kıvılcım.
Var mı ötesi ya? Hadi şimdi herkese bine.
Ne kodum çocuklar size.
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin, gerisi kolay.
Net A gelirler bu sefer de dur bakalım. Belli olmaz bu malların işi. Alışmış götte dondurmaz şimdi. B gelirler gene. Tamam. Ben kuş atacağım ya. Fake şey oradan alacağım. Info alacağım direkt kuşla. <coughs> Ha. Çok fena çok. Korka korka oynuyorlar.
Şahin uçtu.
Burası boş gibi. Mid'den de gelebilir bu piçler. Belli olmaz bunların işi. Aynen. Mid boş. A'ya dönüyorum. Aha kuruyor buraya gel gel.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Mevta.
Gel gel anasını siktim gel.
Av.
<laughs> Amına koydum onun gel. Ultin geliyor mu? Salayım mı? Ama benim ultim vardı da.
Eyvallah.
Neyse seninki de.
Spike'ı imha et.
Direkt ben şey infoyu alırım gel. <laughs>
Ultim hazır.
Tertemiz.
Amına koyduk onu. Hadi siktirsin gitsin.
Bak bak bak. Herkes gördü değil mi?
Abi kıvılcım.
Yetişti çatışmaya çıtır taktikler.
Bir de para yatırmış ya ucube. Ne almış? Iiii. Amına kodumun salakları sizi. Abi Kıvılcım. Dur bakayım. Mid gelin. Oyna. Ağlama ağlama. Niye lane'de ağzınıza mı aldınız? <laughs> Oyna ağlama. Ağlama amına kodum çocuğu ağlama. Ağlama.
Ara ve bul.
Ümit burası galiba. Mid'de bunlar mid'de.
Birini buldum.
Mid'de.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Şahin uçtu. Kör oldu. Av vakti. İzci yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Abi Kıvılcım.
Spike ortada düştü. Tertemiz.
Vandal aldım.
İşte takım budur.
Oh enayi vandalı.
Gerisi yalan.
<laughs> Abi Kıvılcım.
Tetikte olun ve yine de onları hafife almayın.
Bir zorlandığınız gibi. Mid'de geldik. <laughs> Mid'de geldik. <laughs> Anlayamadım ben. Az VS çağırmayın bir daha. Botsunuz. <laughs>
Kapıyı kapat, zinciri tak.
Herkesin VS çağırmayın maazallah kızdı. <laughs> Bizim gibi hocamız. Adam gibi bitkerin o. Evet. Kudurmuş amına koyayım. Azaltabildiğin kadar azalt canlarını. Bekle.
Şahin uçtu.
Burası.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Hop yukarı.
İyileştir ekibim.
Sen sayda gir.
Ayakta kalan son oyun.
Pompalı var orospu çocuğunda. Aldı vandalı. 0-7 ya, vuramadım. Pompalıyla pusmuş uç. Yürüyor şeyde. Geliyor geliyor. Aşağıda. Orada şey var onun. Heh. <laughs> Amına kodumun yıkı. Maşallah. <laughs> Maşallah.
Sürümün peşine takılın.
Ez.
Bizi düşmana götürecekler.
Çerez. İki yıkık. <laughs> İki dingil. <laughs> İki dingile özel maç <laughs> öğretmece. <laughs> Arkalamayın o çocuğu. Pompalıyla pusuyor lan. Pompalıyla. Aha Odin çektim ben şimdi, siktim ki. Dur lan Odin almayacağım amına koyayım. Vandal alacağım. Ananı siker öldürürüm amına koyayım lan. Sen hala ban yemedin mi ya? Aha.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bekle.
Buraya bakıyorum.
Av vakti.
Dolduruyorum.
İzci yok edildi.
Ayakta kalan son oyun.
Şahin kör oldu. Şahin uçtu.
Osurdum öldü.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa. Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Bak siz gelmiyorsunuz lane'e, biz geldik. Adam olacaksınız. <laughs> Adam olacaksınız. Aç kapıyı. <laughs> Pompalıyla devam. Sevdim ucubeleri ya, ben de orası çocuğu pozisyon oyna diyor. <laughs> Ne pusması <laughs> koyayım siz pusuyorsunuz.
Sıradaki gelsin.
Aha sonunda lan aklına geldi. Dur bakayım. Aha sen de ha geliyor.
Bir düşman kaldı.
Dur amına koyayım, beni bekle. <laughs> Beni bekle, eğlencesi kaçıyor. Bir de kesemedim. <laughs>
Oturmaya gelmedik.
Pompalı almış.
Daha işimiz var.
Diyor ki şimdi B'ye giremiyoruz kanka, A'ya girelim ya. Siz VS çağıracaksınız, sen nereden aldınız? Adamsın lan. Çok iyi laf. A gelseler daha rahat girerler.
Adım attırmayalım.
Ayıp lan. Ha tamam.
Çekilin yolumdan.
Mitte.
Bir düşman kaldı.
Domaltacağım, domaltacağım.
Ortada biri var.
Tamam. Ben de o.
Dikkat!
Tertemiz.
Bunları çektik değil mi? Eşya al, paraları ez, ratatata.
<laughs> Oho.
Sonra da
Avans verdik bir. <laughs> Hala el alamadılar. Kardeşim utanmadan nasıl lobime?
Hadi orospu evlatları, iyi oyunlar.
Baya kolaysınız bu arada. Bir daha da VS çağırmayın, tamam mı? Hadi abi. <laughs> Koş koş. Yo bunlar şeyden çıktı. Gruptan çıktı bence. Oyundalardır ha. Bak çünkü pinkleri sabit. Nerede lan? Aha.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Tertemiz.
<laughs>
var mı ötesi?
Kaçmayın.
O parazitler burayı geçemeyecek.
Kaçmak yok.
La şuraya yazıyorum.
Kaçmak yok. Kaçmak yok. Pinkleri sabit. <coughs> FF vermediler ama. <laughs> Biz devam edelim de. Sonra bunun SS'ini alalım. 2v2 vs attık siktik ettik diye. <laughs> Harbiden ya. Hayır ben VS'ye çağırmadım ki bunu. VS kendileri çağırdı. Bıç bıç hadi gel. Foto çekerek gel gel. <laughs> Gel gel. Şöyle SS'imizi çek. <laughs> Sen çek sana. Çektin mi? <laughs> Ne? Nasıl elleri yok ederiz? Yok yok gerek yok. Bu şekil çek. Klasik de olur. Klasiğe geç. <laughs> Klasik de olur. Sen yayından çeksene. <laughs> Benden o Matrix.
Bir düşman kaldı.
Klip al, klip al. Klip al. <laughs> Klip al. Yayından klip al direkt.
Bu yarının son turu.
Yok çekmedim ki.
Elinizde tutmayın. Bu harcamak için son şansımız.
<laughs> Gülmekten çekemedim ki. Klip al. Klip al. Yayından klip al. Tamamdır. <laughs> Dur bekle yayın. O zaman kaydı başlatayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün 2 ve 2 attık. Arkadaşlar eline alınca ağladı birazcık. Cokomit de yanımda. <laughs> Şahit. Değil mi Cokomit? Kafanı salla. Yayın tekrardan at YouTube'a. <laughs> Çok uzun ya. Arkadaşlar <laughs> 8'e 1 9'a 1 olunca kaçtı gitti. Şöyle <laughs> onlarla bir foto çekilek dedik. <laughs> Ortam ayarlayacağım sana ayarla. Evet.
Bir düşman kaldı.
Şöyle fotoğrafını çekersiniz.
Sen nereye?
Çekmedim ki. Direkt kayıttayım.
Taraf değiştiriliyor.
Aha kayıt değiştirildi.
İşimizi biliyoruz.
<laughs> Taraf değiştirildi.
Birbirinize güvenin. Gerisi kolay.
<laughs> Gel gel. Ben şöyle kuş elime aldığımda şöyle çeksem beni. <laughs> Sana yapalım. Kurtunla yap. Canını azaltalım kurtla keseyim. Kurtu çıkardım. He. Tamam. Bir kurt da çek, bir kurt da çek. <laughs> Sonra canlarını azaltalım. Bakın arkadaşlar. Arkadaşların nicki <laughs> burada.
Şah damarlarına dalalım.
Bunlarla vs atmayın çünkü çok kötüler. Bizim zamanımızı çaldılar. Şu an bakın hala AFK. Alt F4'ü direkt koyup gitti arkadaşlar. Hani <laughs> bir el avans verdik. <laughs> Gel gel duvara atıyorum kurdu çıkar. <laughs>
Av vakti.
Şöyle poz vereyim ben hadi. <laughs> Şöyle yandan çek. Tamam. Şimdi şöyle çek. Şöyle hani havaya bakıyor. <laughs> Şöyle düşünceli bir adam.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Tamam şimdi <laughs> sen geç. Ben nasıl çekeceğim o fotoğrafı? Neyle çekiliyor? Print screen mi direkt? Tamam. Bakayım bir deneyeyim. Tamam oluyor galiba. Ha oluyormuş, tamam bir dakika bekle. Ne? Söyle. Tamam atacağım. Evet. Hazır. Kayıttayım. Sihir yapacağım.
Yakar! Dikkat!
<laughs> Dur lan.
Bir düşman kaldı.
Üzgünüm Jet.
Hareket etmeden.
Son sayı.
Ekran görüntüsünü alalım.
Hadi takım. Çaldıralım şu son düdüğü.
Kaydet. <laughs> 2 ve 2 çağırdılar. <laughs> Geldik. <laughs> Yoktular mı diyeyim, ne diyeyim. Çok tilt ettim ondan çık. Biliyorum farkındayım. <laughs> Masaüstü alayım şunu da kaydedeyim. Tamam kaydettim. Yazık lan çocuklara.
Spike yerinde. Gözlere dikkat! Gözlere dikkat! Elemanlar savunan başlangıcında.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol canım. Herkes.
Saldıranlar kazandı.
Özür dileriz. <laughs> Bir de para yatırmış lan. Tabancaya sikin. Yeni başladık diyor ya bir de yalancı. Evet arkadaşlar zaten nickini görüyorsunuz. Adamın nicki zaten sıkıntılı. <laughs> Allah sıkıntı ne? <laughs> Aynen yeni başladık. Raporla. Uygunsuz isimler raporladık. Öbür arkadaşı da bu. İki tane enter aldılar. Hiçbir şey yapamadılar. Evet <laughs> bu kadardı video.